Kalbime sen hala oradasın. Yazımın ortası, peki ya sonrası? Bir tek sana ait gönlümün ortası.
Görebilecek şekilde sudan soğan sıraya. Bunlar geçen hafta geldi. Sonra
Alıyor mu ondan? Yok.
Hepinize selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve bayram arifesi gibi aslında, ama aslında arife değil. Bugün böyle bir yoğunluk, yollar kalabalık, herkes bir alışveriş telaşında, böyle bir koşturma olayı var. Çünkü Kurban Bayramı'na çok az günler kaldı ve dokuz günlük bir tatil var. Herkes bunu faydalanmak için böyle bir hareket var sokaklarda. Ben de bugün işten çıktım. Hemen e, trafik o kadar çoktu ki yani böyle yetişemeyeceğim diye düşündüm. Kuaföre geldim. Minik birkaç bakımlanması gereken işlerimiz vardı. Onları hallettik. E, markete uğradım onun öncesinde. E, marketten ay, nefes nefese kaldım. Marketten aldıklarımı size şimdi tekrardan bir göstereceğim. Yolculuk için karavanımıza aldığımız alışverişti bu aslında. E, işte orada yiyeceklerimizi, karavana götüreceklerimizle ilgili alışveriş yaptım. E, nereye gideceğimizi size yarın yola çıktığımız zaman söyleyeceğim. Bu vlog tamamen yolculuğa hazırlanma videosu, videosu, video olsun istedim. Birlikte birazdan e, yani inşallah hiç enerjim yok ama yapacağız. Valiz hazırlayacağız. E, birkaç tane yıkamam gereken çamaşırlar var. Onları atacağım şimdi makineye. E, deterjanım bitmişti. Marketten şunu aldım. Bingo. İlk defa aldım. Kokusu çok hoşuma gitti. Fiyatı da çok uygundu. Ben normalde hep e, bu neydi ya? Pars, bir dakika hemen göstereyim burada. <laughs> Şöyle göstereyim size. Perwoll'ün bu şey deterjanını alıyorum. Sıvı deterjan kullanıyorum ve çok da memnunum. Bu Perwoll'ün deterjanı çok güzel. Bu altmış altı yıkama olarak gözüküyordu. Bayağı da uzun gidiyor ama bulamadım bundan maalesef ki. O yüzden dedim ki e, BİM'e girdim. Bizim burada BİM var. Ama BİM böyle bir görseniz makro gibi yani. Lütfen. Bu Bingo'dan aldım. Kokusu çok güzelmiş. Bunun da elli yıkama diyor. üç litre. seksen lira mı yetmiş beş lira mı? Öyle o civarda bir şey aldım. Fiyatı bana uygun geldi.
Şimdi bir çamaşır yıkama olayımız var. Hemen makineye çamaşırları atayım. Onlar yıkana koyarken sonra beraber şu aldıklarımızı bir yerleştireyim. Yerleştirmeyeceğiz aslında. Göstereceğim size. Hemen geliyorum. Şöyle aldıklarımı bir dizdim. Şu da var tabii ki de. Şimdi neler aldım biliyor musunuz? Şimdi biz gideceğimiz yerde bol bol kendimize böyle sandviç, yürüyüş falan yapacağımız zamanlarda hemen arasına peynir, domates, sandviç yapmayı çok seviyoruz. Karavanda hem de pratik oluyor bizim için. Şu Gurme markasının bu şey, e, gurme sandviç ekmekleri çok güzel oluyor. Susamlı ve içine bir sürü şey alıyor. Peynir, domates hemen koyup çantamıza atıp sandviç tarzı yapmayı çok seviyoruz. Hem böyle kahvaltıda atıyorum atıştırmalık olarak da güzel oluyor ve pratik oluyor bizim için. Bundan bir, iki tane aynısından aldım böyle. Ee, bir tane de şu ekmekten aldım. Yani şu sandviç ekmeğinden aldım. Bunlar da hani çok pratik olduğu için. Şöyle üç tane sandviç ekmeklerimiz bir dursun. Ee, olmazsa olmazım çubuk kraker. Şu çubuk, şu çubuğu yani tuzlu krakeri çok seviyorum bunu. Bir tane böyle aldım. Markaları bu ama olsun artık yani yenir bir şekilde. Ve bizim vazgeçemediğimiz Dakato tuzsuz inanılmaz bir şey. Bunu mutlaka alın. Bim'lerde satılıyor. Daha büyüğüne baktım ama bulamadım. İnanılmaz ya, kavrulmuş Dakato ve tuzsuz. Bunu mutlaka alın bak. Çok şiddetli tavsiyemdir. Evde şekerli vanilinim yoktu. Kabartma tozum vardı. Bunu da aldım. Hani geldikten sonra lazım olur diye. Ee, bir tane şu şeyden aldım. Bunları çok seviyorum. Sandviç bisküvi. Tadı çok güzel oluyor. Şu hoşbeşler bizim vazgeçilmezimiz ama tamamen bunu seviyoruz. Fındık kremalı. Üç tane şu burçaktan aldım. Bunu alırken de şey hayal ettim ya. Böyle akşamüstü böyle dinlenebilirsek. Böyle bir mola verdiğimiz zaman karavanımızda keyif yaparken kahve yapıp kahveyi bunu banmaya bayılıyorum ya. İnanılmaz. Bunu hiç yerseniz kahvenize banarak yiyin, olur mu? Şöyle içecek aldım. Mandalinalı frutinini aldım. Yeşil içeceği de vardı ama tadını bilemediğim için riske atmadım. Bundan aldım bir tane. Artık karavanımızda çünkü dolabımız var. Soğuk soğuk içeriz. Limonata aldım. Limonatayı da şekersiz alıyorum. Ya çok şekersiz tabii ki de değil ama şekersizin tadı daha böyle şey net geldiği için aldım. Yani yoksa sağlık mağlık hak getire. Şimdi e, şunu aldım. Ütüleme sihirbazı diye geçiyor. Higienik galiba bu. Taze çamaşır parfümlü. Ya bunu çok merak ediyordum. E, Yumoş'un falan da çıkarmıştı ama Yumoş'unkisini hiç denemedim. Yani almadığım için bilmiyorum. Bunu BİM'de satılıyordu. Baktım fiyatı da yirmi beş liraya düşmüştü. Yani indirimli gözüküyordu. Daha önceki fiyatı nasıldır bilmiyorum ama e, dedim bir bunu, bunu alayım çünkü karavandayken şimdi buharlı ütümüz var ama hani böyle bir tişörtüm biraz hafif böyle kırışıklık falan varsa onu sıkıp hani akşamdan ya da gündüz giymeden bir düzenleme yaparım diye düşündüm. Karavan için aldım zaten bunu da. E, Kaan'a şu deodorant aldım. Şöyle bir ay kendime döndüreyim. Ee, şöyle ben deodorant kullanmıyorum. Çok şükür ki, çok şükür, bin şükür ki hiç böyle bir ter kokusu problemim de olmaz. Terleme, ter problemim, ter kokusu problemim asla olmaz. Çok şükür ki. Beni karanlıkta mı görüyorsunuz ya? Şöyle döndüreyim mi? Hı. Ay, şu camı bir açayım.
Yani ter kokusu, terleme olayım kesinlikle yoktur benim yani. Olmaz, hiç yaşamadım böyle bir problem. Ee, o yüzden deodorant kullanmamaya çalışıyorum. Yani koltuk altında hiçbir şey kullanmıyorum. Çok böyle gün içerisinde terlediğim zamanlarda her zaman bir limon kolonyam vardır benim. Limon kolonyası hafif şöyle bir, e, mesela ofisteyken bir olsam bile, e, kol altımı şöyle hafif ıslatıp suyla, e, havlu kağıtla silerim, kurularım. Üzerine limon kolonyası şöyle bir sıkarım. O böyle hiç beni rahatsız etmez. Deodorantlar bana şey geliyor yani içerisindeki o, e, maddeler koltuk altından göğüs hizasına bulaşabilecek, e, orada ulaşabilecek bazı şeyleri, yani zararlı olan şeyleri sanki böyle hareketlendiriyormuş gibi geliyor. O yüzden hiç deodorant kullanmıyorum. Ama ihtiyacım da olmadığı için. Kaan'ın da ihtiyacı yok. Çok şükür ki hiç öyle problemlerimiz yok. Bence çok önemli. E, ama yaşayanların da, yaşayanlar için de bence artık bunların pro-, şeyleri var, çözümleri var. Koltuk altı terlemesi, kokması gibi. E, neyse ki biz böyle sorunlarımız yok. O yüzden ama bir tane deodorant aldım. Çünkü böyle yürüyüş yapacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız. Hani duştan sonra böyle bir, e, sıkmak isterse şöyle vücuduna, koltuk altına falan, onun için ona aldım bunu. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Normalde Dove'unkisini alıyorum Kaan'a. Dove'un şeyleri daha böyle pudralı, daha böyle güzel geliyor da yoktu. Nivea'dan bu erkek olan için şeyi aldım. Deodorantı aldım. Daha sonra kokteyl domates aldım. Şöyle kahvaltı için. Şöyle bir salatalık aldım. Çok da abartmadım. Orada da bir market bulup alırız. Şu Sleepy'nin ıslak mendillerine bayılıyorum. Çok güzeller ve inanılmaz bereketliler. E, bunu da karavana aldım. Çünkü karavanda küçük bir hala şarjlı süpürge alamadık. E, o yüzden muhtemelen ben böyle ıslak mendille temizleyeceğim gibi hissediyorum. En son temizleyip çıkmıştık ama yine ihtiyacım olur diye bunu aldım. Kendime bir de ekstradan burun bantı aldım. Bir tane maskem vardı. Aa, düşmüş. Bir de şunu aldım ya. Bu hoşuma gitti. Şimdi birazdan duşa girip yaparız. Arındırıcı kil maskesi. Tatil öncesi bir bakım olur bizim için de. Bu burun bantı çok işe yarıyor. Ben bunu eksik etmiyorum hiç evden. Karavanı tabii ki de götüreceğim seyahatimize. Alışverişim bu kadardı. Tabii ki de yine ha, bir tane mantı aldım. Karavanda mantısız bir karavan kampı düşünemiyoruz. Ee, ama onu şimdi biraz eridiği için ben buzluğa attım. Durumlar bu şekilde bizde. Alacaklarımız, makarnalarımızı alacağız, peynir alacağız. İşte dolapta, buzlukta etlerimiz var, et alacağız. Yani çok da böyle haldır haldır böyle yemek olayına çok girmeyeceğiz. Alacaklarımız az ve öz olacak. Zaten muhtemelen dışarıda falan da yeriz. Yani bir kahvaltı yapsak, akşam yemeğini dışarıda bile yesek kar oluyor bizim için karavanda. Konaklama parası zaten vermiyoruz. O şekilde. Hadi şimdi hemen çamaşırlarımı yıkamaya gidelim. Son ütüyü de yaptım. Bir saattir ütü yapıyorum deli gibi. Bir sürü şey ütüledim ve daha henüz valiz toparlayamadım. Ve şu dağınıklığa bakar mısınız ya? Şunları hep ütüledim. Şöyle astım yerlerine. Şunları da şimdi valizi açtım. Şu üstleri de eleyeceğim buradakileri. Güzelce şimdi valizimize yerleştirmeye başlayalım bakalım.
Ben kamerayı elime almayı o kadar unuttum ki, o kadar yoruldum ki şu an çıldıracağım. Şöyle bir toparlama yaptım ama az önce o kadar dağınıktı ki ortalık. Yani gerçekten evin dağınıklığı beni yani günlerdir acayip strese sokmuş durumda Sivri. Ay sivrisinek girme lütfen içeri. İnanılmaz strese sokmuş durumda. Ya ev dağınıkken, bu bir düzen yokken çok sinirli oluyorum ve gergin oluyorum. Yani şöyle söyleyeyim, valizimi hazırladım, kendi bölümümü hazırladım. Bol bol ütü yaptım. Tabii ki de bu abiye elbisemi de götürüyorum. Kırmızı uçuş uçuş uzun. Ben eşyalarımı buraya koydum. Ee, şunları da bir vakumlayıp şunun altına koyacağız ama artık bu gelince. Zaten geldikten sonra şu tamamen gidiyor buradan arkadaşlar. Bunun gidecek yeri var. Bir türlü taşıyamadık ama artık gidecek. Bir yandan yani evin halini. Bir yandan çamaşır bitti. Kurutmaya attım. Kurutma makinesi çalışıyor. Ha, şu kalorifer şeyini de. Ha, şunu da ütülemem lazım. Runner'ımız koyayım şöyle. Ee, bir yandan bunlar çalışıyor. Şurayı bir toparladım biraz. Şuradaki yatak yorgan vardı. Onları çektim. Şunlar gidecekler. Şurayı bir toparladım. Şurada Kaan bir ayakkabı deneyecek. Almış. Yeni ayakkabı almış kendine. Onu deneyecek. Şuraya e, havlularımızı koydum. Yüz havlusu, el havlusu. İşte duşa gireceğimiz zaman duş havlumuz. Bir tane daha havlu koyacağım buraya. Ee, mutfağı hiç göstermiyorum. Yani Kaan bugün inanılmaz bana şey oluyor yani <laughs> şu an. Yemek yedi ve her yeri darmadağın etti. Hiçbir şey toparlamıyor gördüğünüz gibi. Neyse. Şu zaten nevresim takımımızdı. Bunu e, yıkadık. Bu gidecek. Şu poşete de ayakkabılarımızı ve terliklerimizi koydum. Kaan terliği ayakkabılarımız, spor ayakkabılarım falan filan var. Bu kadar. Şimdi şu runner'ımı unutmuşum. Runner'ımı ütüleyeyim. Zaten Kaan'ın bölümünü yaparken tişörtlerinden de ütülemesini yapıp koyacağım. Ütüleyip ütüleyip yerleştirince e, şey oluyor. Rahat oluyor en azından. Ben daha rahat ediyorum. Buraya e, kıyafetlerimi koydum. Şort koydum. Bolca şort aldım yanıma. Elbiselerimi aldım. Artık şu elbiselerimi giyeceğim. Son yaptığım bir alışveriş vardı. Mavi çizgili bir elbise. Drapeli. Çok güzel. Bunu giyeceğim zaten size. Her giydiğim kombinin de e, şeylerini çekeceğim zaten. Şurada şu yeleğim var. Göstermiştim size o gün. Eteğim. Bol bol tulumum var. Ya ben bile şaşırdım. Geçen sene bir sürü tulum almışım kendime. Bu ne? Geçen sene bir sürü tulum almışım kendime. Tulumlarım var. Ee, topuklu ayakkabı götürmeyeceğim. Ee, yani şey terlik. Bir tek böyle taşlı terliğimi götürüyorum. İki tane babetimi götürüyorum. Kotlu Chanel modeli bir babet aldım kendime. Ee, size onu giydiğim zaman göstereceğim. Muhteşem. Yani çok topuklu giymeye gerek yok zaten. Spor ayakkabı falan filan. Şimdi ben valizimi hazırladım. Şimdi Kaan'ın bölümünü hazırlayıp artık valizi kapatacağız.
Şimdi şu çantamı biraz düzenlemeye karar verdim. Şurada e, yüz yıkama jelim, makyaj çıkartıcı yağım ve işte gözaltı kremim falan var. Toniğim birazcık şöyle hafiflemiş. Buradan hemen burada bir aktarım yapacağım toniğimi. E, bunları da böyle tamamlayayım istiyorum. Yanıma alacaklarımdan da şu bitmişti zaten. Kuru şampuan olacak yanıma alacaklarımdan. Ee, şu Urban Care'in saç köpüğü. İnanılmaz memnunum bundan. Tabii ki de nemlendiricim ama sabah da süreceğim için bunları şu anda bırakıyorum burada. Yanıma almayacağım. Ee, şu şampuanı alacağım. Yves Rocher'in şu paket şampuanı. Bu muhtemelen işimize yarar. Ee, onun dışında sonra ne alacağım? Şurada. Muhtemelen saçımı duştan sonra taramak için şu yağımı alacağım. Elsev'in şu yağını alacağım yanıma. Evet, bu kadar. Bir de şampuan koymam lazım ama şampuanımı neye koyacağım bilmiyorum. Burası o kadar karışmış ki şu anda. Aynen. Burası benim ıvır zıvır çekmecem. Şimdi şunu bir koyayım. Bir de şampuan ayarladık mı tamamdır. Sen burada yemek hazırlanıyor. Sen yine buradasın. Mamanı koydum sana. Kızım. Bebeğim, mama koydum sana. <laughs> Biz gelene kadar doğur, tamam mı? Çocuklarını. Sonra bize kahvaltıya getir çocukları. Günaydın. Biz kendimize sandviç yapıyoruz. Bakın bakın hareketlere bakın. Bakın Kaan'a nasıl neler yapıyor bakın.
Peynir kokusu aldım.
Bakın. <laughs> Tamam, veririz sana da. Bekle birazcık, tamam mı?
Al çocuğum ye peynir.
Ver çok. Hah, ver birazcık kes.
Dört tane hamilesin, canın çekmiştir.
Şu sandviç ekmeklerinden güzel bir krem peynir alsa mıydım ya? Güzel oluyor bunların için, aklıma gelmedi. Ya o kadar yorgunuz ki. Gerçi şu an biraz böyle toparladık gibi değil mi? Şu an bir sabah böyle bir şey oldu.
Kahve içince kendimize geldi.
Ya o sabah saat çalmış zil, saat sekize geliyormuş. Ben kalkıyorum ki o diyorum saat diyorum beş buçuk diyorum. Biz diyorum nasıl bu kadar uykumuzu alarak uyandık. Kahve soğutmaya aldı. Neyse şimdi valizi kapatacağız, yatağı toplayacağız. Kaan sandviç yapıyor. Buzluktan bir şeyler götürdük diyorduk ama yolumuz uzun. Oradan artık alacağız, bakacağız. Ben şöyle bir poşet yapmıştım zaten, iki poşet. Ivır zıvırları koyduğumuz. Şurada da şunlar var. Birkaç bir şey daha koyarız. Şampanya kadehlerimiz. Tabii ki de moyetimiz. Artık bunu orada bir güzel içeriz inşallah. Makarna aldık şöyle üç tane. Spagetti benim en sevdiğim. Barilla.
Bir de bu şeyle fiyonk olandan aldık. Yedin mi? Yedin mi bebeğim? Şunun güzelliğine bakın. Tam bir kız. Hii, fiyonk takasım geliyor senin, böyle boyuna taç falan takasım geliyor anneciğim. <laughs> Kahvemizi de içiyoruz. Şurada son iki üç tane tişört kalmıştı. Ona bir ütü yapıp hemen valize kapatacağım. Şurayı da toparladım ya. Böyle biraz toparladı dün akşam. Şu zaten gelince yerleştireceğiz. Valiz burada. Yatağı da topladıktan sonra çıkacağız. Dyson'ımı da alacağım. O kadar. Kavimler göçü. Valiz şu bu. Ama diğerlerini taşıdım çünkü bahçe katındayız. Arka tarafımız bahçe, ön tarafımız arabalarımızın koyduğu yer olduğu için bizim için bayağı pratik. Burada minnoş mama yiyor. Bizim bu balkonumuz bakın böyle. Kaan da burada arabayı düzenliyor hemen karşımızda. <laughs> Buradan oraya bir teslimat yapıyoruz. Ev, evin hali vallahi harap. Şimdi güzelce yerleşelim. Üzerimi değiştireceğim. Yatağı topluyorum. İşlerimiz hemen hemen bitti. Bir tek şu, e, şeyler var. Kadehler var. Şu kadehimi bir de şunu vallahi artık yanıma alacağım. Kırılmasın çünkü koltuğun arkasına koyacağım. Bir de şu kahveyi termosumuza koyacağız. Şu termosu her seferinde söylüyorum. Çok memnunum. İyi ki almışız. Bir adet daha alacağız inşallah. <laughs> Şimdi kahvenin bir kısmını buraya koyacağım. Camları kapıları kapatıp şu çöpleri atıp hemen çıkışa geçiyoruz. Ve sonunda hazırız. Şu pembe şortumu giydim. Yüksek bel. Üzerine de şu kolları vatkalı tişörtümü giydim. Altına da terliklerimi giyeceğim. Şimdi Dyson'ımı yerleştiriyorum şu çantasına, seyahat çantasına. Ee, şuraya Dyson'ın ana başlığını koyuyorsunuz. Buraya kablolarını yerleştiriyorum. Ve şu bölmesine de şöyle tek tek. Ben zaten genelde üç tane başlığı kullanıyorum. Şu kurutma başlığı zaten. Bunu her türlü yanıma alacağım. Şu fırçasını da dalga yapmak için kullanıyorum. Bir dakika, tek elimle yapamadım. <laughs> Tek elimle yapamadım temiz. Şimdi yerleştirdim. Bakın üç tane başlığını buraya. Ana başlığını buraya koydum. Şu şekilde ya da şöyle yaparak katlayıp şu kurdelesiyle sıkıyorum. Gayet de rahat ve konforlu oluyor. Ve çıkış yapıldı. Şu ayakkabımı giydim. Ve gidiyoruz. Ve çıkış yapıldı. Bakın valizim arkada, çantalarımız arkada. Ve minik evimiz de arkada. Size şöyle bir göstereyim mi? Özlemişsinizdir. Bayağıdır çıkmadık çünkü. Bakın minik evimiz arkadan geliyor. Hava şu anda otuz derece. <laughs> Size çıkış bilgilerini veriyorum. Burada kayıt altında olsun. Hava şu anda otuz derece. Ben e, şey tartıldım. elli nokta altmış sekiz altmış beş arası falan çıktım. Neyse elli diyoruz. elli kiloyla tatile çıkıyoruz. Bakalım kaç kiloyla geri döneceğiz. Kaan diyor ki bence kırk beş kiloyla geri dönersin sen <laughs> diyor. Bu sıcakta bu koşturmayla. Yani gittiğimiz yerde muhtemelen bol bol yürüyüş yapıp bol bol böyle spor, bir de karbonhidrat falan hafif böyle sağlıklı beslenirsek kilo almadan döneriz diye düşünüyorum Kaan Kırk'ın.
Her neyse, valla dünden beri o kadar yoruldum ki size elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Ama çekemediklerim de var. Çekemediğimin de bir sürü şeyi var arka planda. Kaan da dün çok yorulduğu için böyle bir şeye el atamadı. Sabahleyin ayarlamaya çalıştık. Ama çok komiktik ya. Sabah saat beşte uyandık diye sanıp saatin sekiz olmasını fark edip gerçekten <laughs> sonra bir <laughs> öyle bir yorgunluk yani, siz düşünün arka planda. Neyse, böyle bir tatil bize bence iyi gelecek. Yine yorulacağız ama iyi gelecek. Biz geleceğimiz yere ulaştık. Yoldayız. Bir kere falan mola verdik. Yolculuğumuz gayet güzel geçiyor. Saatlerimiz şu an beş buçuğa geliyor. Ee, gideceğimiz yere bir varalım. Ee, yerleşelim. Ondan sonra bu videoyu artık burada kapatacağım. Ee, daha sonra yeni bir vlog ve videoya başlangıç yapacağız. Beraberiz yine her zaman olduğu gibi. Biz konaklayacağımız yere geldik. Şimdi karavanımızı bırakmak için e, öncelikle kimliklerimizi teslim edeceğiz. E, akabinde yerleştireceğiz karavanımızı ve kendimizi. Saatlerimiz de şu an tam sekiz. Gördüğünüz gibi kaldığımız yer çok güzel ama bir yerleşelim. Artık videoyu burada kapatacağım ve hemen yeni bir videoya başlayacağız. Bu böyle bavul hazırlama, yolculuk, yerleşme, artık varış gibi olsun ve daha sonra da böyle güzel bir video serisi çekeceğim size. Karavanımızı yerleştirdik. Şöyle göstereyim valla. Şuraya valizimi koydum. Kaan eşyalarını katlayıp koyduk. Şuralara e, perdelerimizi ve şunları yıkamıştım. Bunları yerleştireceğim tabii ki de. Hemen gelir gelmez temizledim her yeri. Şu anda karavan beyaz sabun kokusu kokuyor. Çünkü size kapatmadan göstermek istedim şunu. Şu Sleepy'nin temizleme mendillerini çok böyle met ediyorlardı. Ee, ben de bundan aldım. İnanılmaz güzelmiş. Çok iyi ki de almışım. Heh. Söyle, yemek söylüyoruz da söyleyemedik bir türlü.
Şimdi tam ekmek köfte menü var. Tamam mı?
Tamam, tam ekmek köfte menüyü seviyorum ben.
Dur. Ekmek arasında. Tekli burger menü var.
Hamburger istemiyorum. Ay o kadar acıktık ki yemeğimiz, yemek de yapasımız yok şimdi.
Aa,
Yapıncaya kadar geçecek.
normal köfte menü var. Yarım ekmek var.
O kadar kararsız ki şimdi tanımadığımız bilmediğimiz bir yer. Gidip dedik ki biz hep şey planlamıştık, hani gidip merkezinde yemek falan yeriz diye düşünmüştük ama neyse. Saat dokuz buçuk oldu. Hemen gelir gelmez karavanı toparladım. Her yeri sildim. Şu inanılmaz ya. Sleepy'nin yüzey temizlik havlusu. Bunu alın yani. Yani ne kokuyor biliyor musunuz? Yani şöyle söyleyeyim. Bir dakika, burada tam içeriği yazıyordu ya. Beyaz sirke, karbonat ve beyaz sabun kokusu. Çok güzel. Ve şu an buram buram kokuyor. Her neyse, bir mutlu oldum. Yerleştiğimiz için de sevindim. Düzenledik. Şimdi yemeğimizi söyleyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ben de artık burada videonun kapanışını yapayım.
Ki yeni bir videoya yarın sabah itibariyle başlangıç yapalım. Tatil başlasın. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlediğiniz, beğendiğiniz ve eğlendiğiniz bir video ve vlog olmuştur. Beni günün hangi, ne zaman, hangi günü ve hangi haftası izliyorsanız o gününüz çok güzel geçsin. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzereye kadar. Hoşça kalın.